Tekrar merhaba. Trafik sigortası Karayolları Trafik Kanunu 2918 sayılı hükmünce yaptırılması zorunlu olan bir sigorta türüdür. Yani siz aracınızı alır almaz hemen bir trafik sigortası yaptırmanız lazım ve her sene yenilemeniz lazım. Trafik sigortasının yapılmasındaki temel amaç bir kazada 3. şahıslarda oluşabilecek zararları karşılamasıdır. Yani siz bir kaza yaptınız, şoförsünüz, siz kendi arabanızdasınız. Sizin zararınızı ödemiyor. Sizin dışınızdakilerin zararını ödüyor. Yani sizin sorumluluk sigortanız. Hata sizdeyse eğer. Ve bu zararları da poliçe limitlerine göre öder. 2022 yılında trafik sigortası maddi hasarlarda karşı tarafı 50 bin lira olarak ödüyor bir araç başına. Bir kazada birkaç araç zarar gördüyse en fazla 100 bin lira ödüyor. Ve bir araç için de yine 50 bin lirayı geçmiyor. Hemen kısa bir örnek vermek gerekirse bir kazada iki araca zarar verdiniz diyelim. Bir araçta 75 bin, bir araçta da 30 bin zarar var. Bir aracı 75 bin olan için 50 bin lira ödüyor. 30 bin olanın 30 binini de ödüyor. Trafik sigortası kendi aracınızla ilgili zararlarınızı karşılamaz. Dolayısıyla eğer kendi aracınızda oluşabilecek zararları sigortanın ödemesini istiyorsanız kasko yaptırmanız gerekiyor. Kasko sizin zararınızı öder. Ayrıca eğer kasko yaptırmıyorsanız trafik sigortası da araç başına 50 bin lira ödediği için ek bir ihtiyari mali mesuliyet poliçesi yaptırmanızı şiddetle öneririm. Çünkü artık 50 bin lira çok düşük bir teminat olarak kaldı. Araç fiyatları, parça fiyatları, her şey çok yükseldi. Cebinizden çok yüksek meblağlar ödemek zorunda kalabilirsiniz. Trafik sigortası yapılırken hasarsızlık indirimi veya hasar sürprimi, bazı şirketlerde de meslek indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Trafik sigortası fiyatı araç türüne ve sigortalının yaşadığı şehre göre değişiyor. Yani bir kamyonetiniz varsa ve Keçiborlu'da yaşıyorsanız daha düşük ödeyebilirsiniz. Bir kamyoneti olan ve İstanbul'da yaşayan birine göre. İyi günler.